İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerle arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu Ayça Aşın Turan'dan ve başarılı ve karizmatik oyuncu Atna müthiş paylaşımlar ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Şimdi benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.